Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen ünlü çiftlerinden birisi olan Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu'dan yepyeni görüntüler geldi. Dün mekan çıkışı görüntülenen çiftimizin muhteşem görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.